Kahire'nin eski semtlerinden bir köşede, mütevazı evlerin arı kovanı gibi üst üste yığıldığı bir yerde, yoksul ve çaresiz Murat yaşıyordu. Dünyada sahip olduğu tek şey, kışın yağmur alan, yazın sıcağı içine dolduran çamurdan yapılmış bir kulübeydi. Murat, sebze halinde hamallık yapar, sabahın ilk ışıklarından güneş batana kadar ağır yükler taşırdı. Günün sonunda kazandığı para ise ailesinin karnını doyurmaya bile yetmezdi. Murat'ın Samira adında hasta bir eşi, on yaşındaki Ahmet, sekiz yaşındaki Fatma ve henüz dört yaşını doldurmamış küçük Mahmut adında üç çocuğu vardı. Çoğu gece çocuklar açlıktan kıvranarak uyur. Murat ise onların karınlarını doyuramadığı için sessizce ağlardı. Bir gece Murat, yorgunluktan bitap düşmüş halde kulübesine dönerken, karanlık bir sokaktan gelen hafif bir inleme sesi duydu. Sesin geldiği yere yöneldi ve yerde yatan, soğuk ve açlıktan takati kalmamış yaşlı bir adam gördü. Murat, kendi derin yoksulluğuna rağmen tereddüt etmeden yaşlı adamı sırtına aldı ve mütevazı kulübesine götürdü. Yaşlı adam üç gün boyunca Murat'ın kulübesinde kaldı. Murat ve eşi, ellerindeki en iyi şeyi ona sundular. Bazen bu sadece bayat bir ekmek parçası ve kekikli bir çaydan ibaretti. Üçüncü gecenin sonunda yaşlı adam Murat'ı ve ailesini yanına çağırdı ve "Beni misafir ettiniz, bana ikramda bulundunuz, içinde bulunduğunuz yoksulluğu ve ihtiyacı gördüm. Gitmeden önce size bir hediye vermek istiyorum," dedi. Cebinden küçük, deri bir kese çıkardı ve açtı. İçinde yalnızca tek bir altın lira vardı. Murat hüzünle altına baktı ve "Teşekkür ederim şeyhim, ama bu altın çocuklarımı sadece birkaç gün doyurur," dedi. Yaşlı adam hafifçe gülümsedi ve "Bu sıradan bir altın değil, bu başlı başına bir hazinedir ama akıllı bir hazinedir. Sadece hak edene kendini gösterir," dedi. Ardından Murat'a garip talimatlar verdi. Vadi Natrun'a git, manastırdan üç mil uzaklıkta bulacağın tek akasya ağacının altına bu altını göm. Sonra bir hafta sonra geri dön, o zaman şaşkınlığa uğrayacaksın. Murat yaşlı adamın sözlerinden şüphe etti ama yoksulluk onu her şeyi denemeye hazır hale getirmişti. Ertesi sabah erkenden yola çıktı. Uzun mesafeyi yürüyerek kat etti. Tarif edilen akasya ağacını buldu ve altını altına gömdü. Bir hafta sonra geri döndüğünde ağacın altında hiçbir şey bulamadı. Umutsuzluğa kapıldı ama toprağın, bölgenin kurak olmasına rağmen ağacın çevresinde nemli olduğunu fark etti. Elleriyle kazmaya başladı ve birden yerden tatlı su fışkırmaya başladı. Su güçlü bir şekilde akıyor, küçük bir dere oluşturuyordu. Murat Kahire'ye döndü ve olanları eşine anlattı. Samira bilgece bir bakışla, "Çölde su, altından daha değerlidir," dedi. Murat onun ne demek istediğini anladı. Pazardan tanıdığı zengin bir tüccarın yanına gitti ve çölde çıkan su kaynağını ona anlattı. Tüccar önce onunla alay etti ama bizzat gidip çölün ortasında tatlı suyun kaynadığını görünce keşfin değerini anladı. Araziyi, ıssız bir çöl toprağı olduğu için devletten cüzi bir bedelle satın aldı ve Murat'a onun için büyük bir servet sayılacak miktarda para ödedi.
Ancak tüccarın bilmediği şey, Murat'ın sözleşmeye gizlice, gelecekte elde edilecek tüm kırlardan yüzde otuz pay alma şartını koymuş olmasıydı. Altı ay sonra Vadi Natrun verimli bir tarım bölgesine dönüştü. Kaynağının suladığı meyve ağaçları ve sebzeler kısa sürede yeşerdi. Tüccar çok büyük kırlar elde etti ve aralarında anlaştıkları gibi Murat'ın payını düzenli olarak ödemeye devam etti. Daha bir yıl dolmadan Murat zenginler arasına girmişti. Cemaliye semtinde geniş bir ev satın aldı. Çocuklarına yeni kıyafetler aldı. Eşini tedavi ettirdi ve Samira sağlığına kavuştu. Fakat Murat fakirlik günlerini asla unutmadı. Zengin olduğu haberi yayıldıkça, geçmişte onu görmezden gelen akrabalar ve tanıdıklar birer birer kapısını çalmaya başladı. Bir zamanlar kendisinden bir kuruşu esirgeyen kardeşi geldi. Gürültüsünden şikayet eden komşusu geldi. Pazarda onu sömüren eski iş arkadaşları geldi. Murat hepsini sınamaya karar verdi. Yeni evinde görkemli bir ziyafet verdi. Ziyafetin sonunda eski altın lirayı çıkardı ve zenginliğimin sebebi işte bu, tek bir altın lira dedi. Oradakiler küçümseyerek baktılar. Kardeşi, bu kötü bir şaka Murat dedi. Komşusu, asıl sırrını bizden saklama diye konuştu. Pazar esnafı ise, herhalde gizli bir hazine buldun dedi. Murat ısrar etti. Benim tek hazinem buydu ve ona inandım. Hayatım böyle değişti. Herkes dağıldıktan sonra, zamanında kendisine yardım eden yaşlı adam Murat'ı ziyarete geldi. Murat ona, şimdi altın liranın manasını anladım dedi. Yaşlı adam gülümsedi. Zenginliği sana altın getirmedi dedi. Zenginliği sana onu aramaya götüren iman getirdi. Çöle gitmeseydin, emek vermeseydin o kaynağı bulamazdın. Altın sadece seni harekete geçiren bir sebepti. Sonra ekledi. Şimdi en zor kısım başlıyor. Bu zenginlikle ne yapacaksın? Murat yaşlı adamın nasihatini dinledi. Parasını akıllıca değerlendirmeye başladı. Pazarda birkaç dükkan satın aldı ve fakirlere kar ortaklığı sistemiyle iş imkanı sundu. Yoksul çocuklar için ücretsiz bir okul açtı. Tedavi masrafını karşılayamayanlar için bir sağlık ocağı kurdu. Bir gün çok fakir bir adam geldi. Hali Murat'ın eski haline benziyordu. Murat ona da eski altın liraya benzeyen bir altın verdi ve buna inanırsan sana zenginliği getirir dedi. Adam bir yıl sonra geri döndü ama hala fakirdi. Çocuklarıma yiyecek aldım ve bitti dedi. Murat o an dersi iyice kavradı. Altın bir sihir değildi, bir imtihandı. İmanın, emeğin, sabrın ve hikmetin imtihanıydı. Murat'ın çocukları büyüdüğünde hepsini karşısına aldı ve şöyle dedi. Evlatlarım, size çok mal bırakıyorum ama bundan daha önemli bir vasiyetim var. Küçük şeylerin değerine inanmayı asla kaybetmeyin.
Her birine birer altın lira verdi ve bu altını insanların faydasına olacak bir işe dönüştürebilen, şirketlerimin başına geçecek dedi. Büyük oğlu gidip tohum aldı, küçük bir araziye ekti, mahsul aldı ve az da olsa kâr etti. Kızı iplikler satın aldı. Onlardan örtüler dokudu ve pazarda sattı. En küçük oğlu ise bir ticaret kitabı aldı. Onu dikkatle okudu, öğrendiklerini uyguladı ve altını küçük bir ticarete yatırarak zamanla büyüttü. Zenginliğinden on yıl sonra Murat ağır bir hastalığa yakalandı. Ailesini, dostlarını ve akrabalarını etrafına topladı. Eski altın lirayı eline aldı ve şöyle dedi. Bu altın bana paha biçilemez dersler öğretti. Birincisi, kanaat tükenmeyen bir hazinedir. İkincisi, dürüstçe çalışmak rızkı getirir. Üçüncüsü, önce Allah'a sonra insana güvenmek gerekir. Dördüncüsü, harcamada hikmet şarttır. Beşincisi, vermek ve paylaşmak bereketi artırır. Altıncısı, zorluğa sabretmek insanı olgunlaştırır. Yedincisi, nimete şükretmek nimeti çoğaltır. Ardından şunları söyledi. Benim gerçek hazinem topladığım para değil, öğrendiğim hikmet, yetiştirdiğim evlatlar, kazandığım güzel ün ve ardımda bırakacağım hayırlı işlerdir. Murat vefat ettikten sonra çocukları, servetinin üçe bölündüğünü öğrendi. Üçte biri hayır işlerine, üçte biri fakirleri istihdam eden projelerin geliştirilmesine, üçte biri ise aileye ayrılmıştı. Ancak bıraktığı en büyük miras, ticaretle ahlakı birlikte öğreten bir kütüphane ve okul olan Murat Hikmet Vakfı'ydı. Vakfın kapısına cam bir çerçeve içinde eski altın lira konuldu ve altına şu söz yazıldı. Fakir bir adamın tek bir altın liraya olan inancından bu kurum doğdu. Yıllar geçtikçe Murat'ın hikayesi Kahire'nin dört bir yanında anlatılır oldu ve insanlara şu dersleri öğretti. Gerçek zenginlik küçük bir imanla başlar. Ciddi emek azı çoğa çevirir. Parayı yönetmede hikmet paranın kendisinden daha önemlidir. İmtihanlar bazen nimet kılığında gelir. Başkalarına vermek bereketi artırır. Gerçek miras insanların kalbinde bıraktığın izdir. Kanaatle birlikte çalışma rızkın kapısını açar. Zenginlikte ahlak fakirliktekinden daha zor bir imtihandır ve tevazu zenginlikle birlikte kaldığında gerçek bir hazine olur. Bugün Kahire'nin Cemaliye semtini ziyaret edersen Altın Lira Sokağı adında bir cadde görürsün ve sonunda fakirlere kendi zenginliklerini nasıl kuracaklarını öğreten Murat Vakfı yükselir. Rivayete göre Murat'a yardım eden yaşlı adam hep şöyle dermiş. Ben Murat'a bir altın vermedim, ona bir umut tohumu verdim. O tohumu imanı ile suladı, emeğiyle büyüttü ve hikmetiyle hasat etti. İşte hikmet gerçek hazinedir. Toprağın altından çıkan değil, insanın içine ektiği iman, hayatında inşa ettiği salih amel ve insanlarda bıraktığı güzel etkidir. Çünkü Allah'a güvenip emek veren fakir bir insan tek bir altınla hayır dolu bir imparatorluk kurabilirken, Allah'ın ve insanların hakkını unutan bir zengin dağlar dolusu altını toprağa çevirebilir. Bu, Murat adlı fakir bir adamın hikayesidir. En büyük hazinenin altınla parlamadığını, iman ve hikmetle ışıldadığını anlayan bir adamın hikayesi.